Bombayı patlat. Acil haber geldi. Transfer haberleri: Fenerbahçe'den Galatasaray'ı kızdıracak hamle. Leandro Paredes için daha yüksek teklif. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki ezeli rekabet transfer yarışına damga vuruyor. Son olarak Kanarya'nın, Cimbom'un uzun süredir gündeminde yer alan Arjantinli yıldız Leandro Paredes için devreye girdiği öğrenildi. Hatta Fenerbahçe'nin futbolcuya Galatasaray'dan daha yüksek bir teklifte bulunduğu gelen bilgiler arasında. İşte yaşanan flash gelişmeler. Fenerbahçe'de yeni sezon çalışmaları sürüyor. Rusya kampında bulunan Sarı Lacivertli ekip ilk olarak Zenit ile hazırlık maçında karşı karşıya geldi. Kanarya, normal süresi sıfır sıfır biten maçı penaltılarda dört üç kaybetti. Fenerbahçe, ikinci karşılaşmasını Kızılyıldız ile oynadı. Sarı lacivertli ekip sahadan üç bir mağlup ayrıldı. Teknik direktör İsmail Kartal, mücadelenin seksen beşinci dakikasında kırmızı kart gördü. Kanarya gelecek hazırlık maçında Neftçi P F K ile oynayacak. Sarı lacivertliler, Azerbaycan ekibiyle on beş Temmuz Cumartesi günü saat on dört sıfır sıfırda karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe'de diğer yandan transfer harekatı sürüyor. Orta sahaya takviye yapmak isteyen Sarı lacivertliler, Sebastian Szymanski'nin ardından önemli bir ismi daha kadrosuna dahil etmek istiyor. A-Spor'da yer alan habere göre Sarı lacivertli ekip, Galatasaray'ın uzun zamandır ilgilendiği Leandro Paredes için devreye girdi. Yeni sezon için iddialı bir kadro kurmak isteyen Fenerbahçe, Arjantinli oyuncu için ısrarlı. Kurmaylar, tecrübeli orta saha için Galatasaray'dan daha yüksek bir teklif yaptı. Daha önce Galatasaray'ın oyuncu ve P S G ile prensipte anlaştığı ancak Paredes'in gelen teklifleri değerlendirdikten sonra kararını vereceği belirtiliyordu. Fransız devi P S G ise oyuncuyu elden çıkarmayı düşünüyor.